Şöyle bir işlem var. Şimdi onu paylaşayım. Abi her gün yeni bir ustalıkla karşılaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar aracın şöyle göstereyim sizlere. bir, iki, üç, dört, yani bakın şöyle. Abi sen de gel, sen de gör. Bak şimdi olaya bak. Şimdi bir tane burada cıvatamız var. Bir tane aynı şekilde burada var. Bir tane burada, böyle sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz boş. Bakın sekiz, dokuz boş. Ee, iki bin on beş miydi? iki bin on beş bir aradan, araçtan bahsediyoruz. Araç yani iki bin model değil. Yani yirmi otuz usta görmemiş bir araç. Ama bizim kör ustamız buradaki cıvatanın yerini görmemiş. Bakın kör usta. Yani bu kadar net. Abi iki tane cıvatayı buraya sokmuş. Nasıl soktun? Nasıl becerdin? Yani kızıyorum. Genelde arıyorlar bizi mesela. Abi arabanın yağ bakımını yapacağız. Evet ustacığım. İşte ne kadara yaparsın? Soru bu. Yani usta işi nasıl yapıyorsun? Bunlara dikkat ediyor musun? Bunu takıyor musun? Söküyor musun? Yok. Yani kaliteyi soran yok. Ama ustam sen bu aracı kaç paraya yağ bakımı yapacaksın? Yani bana bu fiyatı verdiler, sen ne kadar yapacaksın? Birinci olarak aracımızda fiyat arıyorsak yanlış yerdesiniz. Biz fiyata bakmıyoruz. İlk olarak işe bakıyoruz. O yüzden iş bu kadar net arkadaşlar. İki tane cıvatayı üst üste bindiren ustaya alkışlar. Yani tebrik ederim. Zor bir işi başarmış. İki cıvatayı yan yana koyamazsınız. Ama bizim ülkemizde maalesef reis hepsi oluyor. Gerçekten zor bir durum. Müşterimiz de zaten yanımda. Kendisi de görüyor. Ve aracımızda değişecek olan tüm malzemeler gördüğünüz gibi komple set. Aracımızın fren hidrolik cihazını bağlayıp ve işlemlere başlıyoruz. Tüm filtrelerimiz, arka balatalarımız detaylı bir şekilde işlem devam ediyor. Selamünaleyküm değerli dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir aracımız bir dört J U S motor. Modeli kaç abi? iki bin on beş Volkswagen Polo. Evet. Engine flush yapacağız. Burada yaklaşık on on beş dakika çalışacak bu aracımız. Sonrasında içeri alacağız. Zaman kaybetmemek adına burada bir çalıştıracağız. Şöyle paylaşayım kilometresini. Detayları zaten söyleyeceğim. elli sekiz binde bütün detayları lifte bakacağız, kontrol edeceğiz. Dediğim gibi zamanı değerlendirmek açısından katkımızı çalkalıyoruz ve dolduracağız. Ondan sonra işleme başlıyoruz. Şöyle sana zahmet yardımcı olabilir misin? Tamam. Şöyle bir kapağımızı açalım. Görün arkadaşlar. Şöyle bir kilidi oluyor çat diye. Bir de burada bir emniyet olması lazım. Şu. Şu olmazsa, boşsa tamamen sahtedir. Ya bunu bile yapıyorlar. Ama Her zaman her maddede yani e, yağ olsun, katkı olsun, fren hidroliği olsun, ne olursa olsun her şeyde araştırmacı olun. Çünkü her şeyin artık sahtesini yapıyorlar etiketine kadar. Bunlar önemli konular. Dolduruyoruz şöyle hemen dökmeden dikkatli bir şekilde. Evet. Hem motorumuz ısınacak hem de temizlik yapsın. Sıcak motor yağını süzelim arkadaşlar. Evet. Birazdan marşa basıyoruz ve işlemi başlıyoruz. Dostlar zaman kaybetmeden araç sıcak bir şekilde kaldıracağız ve yağ filtremiz zaten aşağıda. Yağ filtremizi gevşeteceğiz. Aracımızın genel tüm kontrollerini gerçekleştireceğiz. Yaklaşık ne kadar da bir antifriz eksiltiyordu? Yani bir çay bardağı.
İki yılda bir.
İki yılda bir. Yani normal şartlarda iki yılda bir veya bakımdan bakıma bu normal karşılanıyor değerli dostlar. Bir çay bardağı kadar eksiltebilir genleşmeden dolayı. Ama ihtimale bırakmıyoruz ve tüm detayları kontrol edeceğiz. Hava filtremizi en son sökeceğiz. Mazot filtremiz burada. Antifriz aynı şekilde kontrol edilecek. Aracımız kilometreyi zaten paylaşmıştım. Unuttum. Bir daha bakalım. Karışıklık olmasın. Evet, elli sekiz binde beş ileri manuel bir araç. Kaldırıyorum arkadaşlar. Altta yağ filtremiz ve yağımız karteli açacağız. Yağ güzelce süzülsün. Sıcak sıcak işlemimize başlıyoruz. Detayları kaçırmayın. Evet, aracımızın yağı süzüldü. bir dört C U S motor değerli dostlar. Aracımızda şöyle bir sıkıntı var. Ee, Renault grubunda özellikle ben belirtiyordum. Aracı lifte alır almaz üstten yağ filtresi, onların üstü oluyor yağ filtresi. Gevşetiyorlar daha muhafazayı sökmeden. Yani aracı kaldırmadan. Ee, usta aracı kaldırana kadar üstteki yağ süzüle süzüle alta kadar iniyor. Buralar yağ oluyor. Ondan sonra muhafaza da yağ oluyor. Yarın bir gün bu araç satışa matışa vesaire gittiği zaman veya bir kontrol için bir yere gittiği zaman araçta yağ kaçağı var diyorlar. Şimdi bunda da aynı muhabbet var. Bir tane seyyar alacağım. Daha net sizlere paylaşayım. Seyyarlarımı şarja koymuştum. Aracımız bizlere Perpa tarafından geliyor. Nerenin oluyordu müdürüm orası? Eyüp Sultan mı? Nereydi Perpa? Ok Meydanı. Aynen, doğru doğru tamam. Evet. Ok Meydanı tarafından geliyor bu araç. Şimdi bu araçta şöyle bir problem var. Şimdi müşterimiz de yanımızda. Bakın dostlar, şurayı göstereyim. Daha kilometre kaçtı abi? Özür dilerim. elli dokuz bin kilometrede bu araçta kolay kolay yağ kaçağının olması zor ihtimal. Olmaması lazım. Şimdi birinci olarak burada bir yağ kaçağı var. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Aynı şekilde aracın klimanın olduğu bölümde de yağ kaçağı var. Ve devam ediyoruz yine. Soğutma ek pompanın olduğu bölümde de yağ kaçağı var. Şimdi bu araçta sünger var ve kartel tapası Rekor kartel tapası gibi. Bakın. Şöyle. İlk açtığımızda direkt yağ akıyor. Şöyle sizlere paylaşacağım. Bakın. Rekor tapası gibi aynı. Açar açmaz yağ hemen gelmeye başlıyor. Saç kartel. Alüminyum kartel değil. Ve bir de en büyük hatalardan birisi şu yağ filtremiz şu bölümde kalıyor. Bakın. Şimdi araç bizlere sıcak geldi. Hemen yağ filtresini söküyoruz. Aslında yanlış bir kural. Bu araç için konuşuyorum. bir dört J U S motorla alakalı. Şimdi bu aracın yağ filtresini hemen sökmeyeceğiz. Bakın ben yağını iyice süzdürdüm. Ve yağı e, biraz gevşettiğinizde yavaş yavaş akmasını bekleyeceksiniz ki buradaki beze yağ geçmesin. Alttaki gördüğünüz süngere komple yağ geçiyor ve bir de buradaki yağ filtresini gevşettiğimizde değerli dostlar bakın araç sıcak, basınç var ee, ve ciddi derecede sıcaklık var. Bunu gevşettiğimiz zaman bu filtreyi sonra buralardan detaylı bir şekilde yağ süngere iniyor. Süngerden de kuruması mümkün değil. Çünkü altta da e, aracın koruma muhafazası var. Dolayısıyla burada herhangi bir e, rüzgar vesaire hava şartları buraya yani ısı mısı ulaşmadığı için buradaki alttaki sünger kurumuyor. Bakın süngeri şöyle elleyelim. Elimde gördüğünüz gibi yağ var. Durum bu kadar net. Acele işe gerek yok. İş temiz olsun. Sağlam olsun. Bir saat teşekkür ederim. Bir saat geç olsun. En mantıklısı, en güzel yönü budur arkadaşlar. Acele etmeyeceğiz. Yağ filtresi konusunda her araç için konuşuyorum. Bir anda sökmeyelim. Yani ortamı müsaitse, herhangi bir yere sıkıntısı olmayacaksa sökebilirsiniz ama biraz bekledikten sonra da problem olmaz. Buna bir dikkat çekmek istedim. Aracın genel tüm kontrolünü gerçekleştireceğiz. Bir de burada e, terlemeler var. Onu da ben şimdi birazdan bakıp sizlere net bir bilgi vereceğim. Kontroldeyiz. Polo aracımızı indirdik. Fren hidrolik cihazını birazdan bağlayacağız. Şöyle göstereyim sizlere. Yaklaşık bir sene önce fren hidroliği değişmiş değerli dostlar ama e, nasıl değişti? Detaylı mı değişti? Sistemde sorun mu vardı? Koydukları hidrolik problem miydi? Bilmiyoruz. Aracın geçmişi daha ilk defa bakıma geliyor. Gördüğünüz gibi fren hidroliğini ölçtüğümüzde de zaten siyah bir fren hidroliği var. Buradan gözüktüğü itibariyle. Onu da bir kaba alıp sizlere paylaşacağım. Hatta şöyle bir ölçelim. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi yüzde ikinin üstünde diyor. Bunu bir çektireceğim ben değerli dostlar. Motor kodu da şurada yazıyor. Aracımızda e, fren hidrolik cihazını bağlayacağız şimdi. Fren yağı değişecek. Bu aracın motoru bir ara Skoda Rapid yapmıştık. Onunla aynı motor. Şu gördüğünüz E G R. Araçta bir tane de D P F'in olduğu yerde E G R var. Bu araçta yaklaşık e, bir sene önce fren sıvısı değişmiş. Şöyle göstereyim.
Ölçtüğümüzde fren sıvısının seviyesi yüzde ikinin üstünde ve kendi kapağında şunu gördük. Evet. Fren hidroliği değişecek, sistemi boşalttım. Ve şöyle de ölçelim. Evet. yüzde ikinin üstünde. Değişim gerekli. Bu bir. İkincisi, aracımızın antifrizi de değişecek. Şanzıman yağı da değişecek ama araçta şöyle bir işlem var. Şimdi onu paylaşayım. Abi her gün yeni bir ustalıkla karşılaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar aracın şöyle göstereyim sizlere. bir, iki, üç, dört, yani bakın şöyle. Abi sen de gel, sen de gör. Bak şimdi olaya bak. Şimdi bir tane burada cıvatamız var. Bir tane aynı şekilde burada var. Bir tane burada, böyle sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz boş. Bakın sekiz, dokuz boş. Ee, iki bin on beş miydi? iki bin on beş bir aradan, araçtan bahsediyoruz. Araç yani iki bin model değil. Yani yirmi otuz usta görmemiş bir araç ama bizim kör ustamız buradaki cıvatanın yerini görmemiş. Bakın kör usta yani bu kadar net. Abi iki tane cıvatayı buraya sokmuş. Nasıl soktun? Nasıl becerdin? Yani kızıyorum. Genelde arıyorlar bizi mesela. Abi arabanın yağ bakımını yapacağız. Evet ustacığım. İşte ne kadara yaparsın? Soru bu. Yani usta işi nasıl yapıyorsun? Bunlara dikkat ediyor musun? Bunu takıyor musun? Söküyor musun? Yok. Yani kaliteyi soran yok. Ama ustam sen bu aracı kaç paraya yağ bakımı yapacaksın? Yani bana bu fiyatı verdiler, sen ne kadar yapacaksın? Birinci olarak aracımızda fiyat arıyorsak yanlış yerdesiniz. Biz fiyata bakmıyoruz. İlk olarak işe bakıyoruz. O yüzden iş bu kadar net arkadaşlar. İki tane cıvatayı üst üste bindiren ustaya alkışlar. Yani tebrik ederim. Zor bir işi başarmış. İki cıvatayı yan yana koyamazsınız. Ama bizim ülkemizde maalesef reis hepsi oluyor. Gerçekten zor bir durum. Müşterimiz de zaten yanımda. Kendisi de görüyor. Ve aracımızda, evet aracımızın şöyle paylaşıyorum sizlere. Şanzıman yağını da açtık. Bu filtreleri de zaten sizlere paylaştım. Mazot şöyle bir üstünden geçelim. Mazot filtremiz şöyle. Yağ filtremiz taktım yerine. Polen, hava, motor yağımız değerli dostlar. beş yüz yedi onaylı beş yüz dört. Motul G on üç hazır antifriz. Şöyle altta zaten söylüyor hazır antifriz. Bunun üstüne su koymuyorsunuz. Yani saf su vesaire hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Motor iç temizlik katkısını zaten paylaşmıştım. Kartel tapamız farklı. Eskisini kullandık tekrar. Herhangi bir problemi yok. Kullanılabilir. Aracımızın fren yağını zaten paylaşmıştım. Şimdi şanzıman Şanzıman yağını da açtık. Gördüğünüz gibi süzülüyor. Bir yandan da arka balatalarını söküyoruz değerli dostlar. Filtremizi sıktık. Filtreyi elle sıkıyoruz. Elle sıkılma talimatı var. Zaten herhangi bir tork vesaire bir şey kullanılmıyor. Arkaya doğru geçelim ve arka balataları paylaşayım. Şöyle merkezleri söktük. Ferodo kullanacağız bu balataları değerli dostlar. Aracın üstünden çıkan balata orijinal değil mi abi? Şu an. Evet, daha ilk balatası değişiyor. Artık yıllanmış. Şöyle şuraya koyalım. Daha net belli olur. Evet, gördüğünüz gibi üstünde orijinal referans numarası duruyor zaten. dört tane e, kaliper cıvatamız var. Bunları kullanacağız. Aracın üstüne takarken şöyle iki tanesini koyayım. Bunlar çöp. Yani atılacak dört tane kendi nokta etli cıvatası var. Şöyle bir balatalarımızı yan yana koyalım. Arasındaki farka bakalım. Daha ilk balata değişiyor. Bakın çok bariz fark var. Tam zamanında müdahale. Belli bir orandan sonra artık balatanın demir kısmına doğru ilerliyor ve aşınmalar meydana geliyor. Zaten tırtıl tırtıl olmuş balata. Çok fren kullanırsanız ve balata belli bir mesafeden sonra kullanılmaya devam ederse diskte bozulma daha çabuk oluyor. Normalde bir diskin ömrü arka disk değil de ön disk olarak konuşalım, yüz yüz yirmi bine kadar ulaşabiliyor. Arka diskler daha uzun ömürlü. Ama siz balatayı geciktirirseniz sonrasında balatanın sert kısmı artık zamana da bağlı. Ee, iki bin on beş aracı aracımız e, şu an daha orijinal balatasını söküyoruz. Hesabını yapın. Isınma, soğuma, e, yaz, kış genleşiyor. Her şeyin bir e, zamanı var. Dediğim gibi daha yeni yeni başlamış ama problem yok. Takarken de şuraları fırçalayacağız. Lastikler çok zor çıktı arkadaşlar. İşlemlerimiz devam ediyor. Fren balatalarını şimdi takıyoruz. Sonrasında fren hidroliği değiştiriyoruz. Fren hidroliği de sizlere paylaşacağım. Şanzıman yağımız da bir yandan süzülsün. Hepsini bir arada halledelim. Balata montajımız tamam. Fren hidrolik değişim işlemine geçtik. Şöyle göstereyim. Ön sol tarafta A B S merkezimiz. Ferodo fren balatalarını taktık. Aynı şekilde buranın da Ferodo marka fren balataları montajı tamam. Fren hidroliği değiştiriyoruz ve sırada şanzıman yağ dolum işlemi var. Boşalttık komple iki tane tapamızdan. Şimdi alttaki kulağı takacağız. Buraları yıkamak için e, açtım ve sizlere paylaşmak istedim. Alt tarafta buralarda bahsetmiştim. Yağ kaçağı, filtreyi sökerken ve kartel tapasını sökerken yağ kaçırıyor diye. Kartelimizin temizliğini yaptım. Buraları da gördüğünüz gibi pırıl pırıl yıkadık. Aynı şekilde burayı da üstten de şu merkezin olduğu bölümü de yıkayacağız. Ve aracımızı en son İndireceğiz komple. Fren hidroliği devam ediyor. Şu kulağımızı takalım ve şanzıman yağını dolduruyoruz. Sonrasında aracı indirip üst tarafa geçiyoruz. Mazot filtremiz var, polen filtremiz var, hava filtremiz var. İşlemler devam ediyor. En son burada bitiriyoruz. Evet, motor yağımızda sıra değerli dostlar. Fren hidrolik seviyesi tamam. Değişimini yaptık. Buraya en son bir su dökeceğiz. Daha öncesinde buraya e, fren hidrolik değişimi yapılırken hidrolik dökülmüş ve su üstüne koyulmamış. Buralardan net belli oluyor. Islak ıslak kalmış. Alttan temizlik yaptık. Bir de buradan su dökeceğiz. Fren hidroliğini tek çözen katkı maddesi sudur. Herhangi bir sprey vesaire kullanmaya gerek yok. Sırada antifriz değişimimiz kaldı. Mazot filtresi ve hava filtresi. Şimdi motor yağımızı dolduruyoruz. beş litre kapasitesi var. Şöyle göstereyim. Yaklaşık dört litre tam kapasitesi var aracın. Şöyle açıyorum. Hatta müdürüm sen bana yardım et, sana zahmet. Şöyle. Gel. Ben sana zahmet. Şöyle beraber dolduralım. Ya Allah. Buna dikkat ediyoruz. Bu olması gereken önemli hususlardan birisi. Eğer yani e, Motul'de, Liqui Moly'de ve Mobil birde bunlar kapaklar bu şekilde yukarı çıkartıyorsunuz. Ama e, teflonlu yani naylonlu olanlarda da açık olmaması lazım. Bunlar önemli kurallar. Bugün bir tane sipariş verdik. Yaklaşık Esenler tarafına Shell. Buradan kargo yaptık arkadaşlar. İnternet üzerinde e, bakıyorsunuz yüz yetmiş lira. Bunu müşteri söylüyor. Bir bakıyorsunuz üç yüz elli lira, bir bakıyorsunuz dört yüz lira. O yüzden hangisi kaliteli, hangisi sahte bilinmez. Biz bile zor anlıyoruz artık. O yüzden dikkat etmek lazım. Yağımızı dolduruyoruz. Sırada hava filtresi ve mazot filtresine geçiyoruz. Evet, akşam saati saat sekiz buçuğa geldi. Yoğun bir tempo, yoğun bir günden son işlemlerimizi yapıyoruz. Cus motorda. Evet, ustamızın başaramadığını başardık ve şuradaki gördüğünüz gibi buraya bir tane cıvata koyabildik arkadaşlar. Gönül isterdi buraya üç tane takalım. Tövbe estağfurullah. İşin esprisi tüm cıvatalarımız şu an tamam. Burada iki tane cıvatayı takmamış ustamız. İki tanesini buraya takmış üst üste. Abi nasıl bir dünya? Yani nasıl bir fikir? Aklım almıyor. Yani bu kadar net. Hava filtre kabinini takıyoruz. Yağımızı doldurduk. Mazot filtremiz tamam. Poleni taktık. Şöyle parçaları bir göstereyim. En son yine sizlere paylaşacağım. Darma duman olduk bugün. Bayağı yoğunuz maşallah. Jeep Dodge aracımız da bitti. Onu da teslim edeceğiz. Evet, buraları şimdi toparlıyoruz. Hava filtre kabini takıp marşa basacağız. Aracımız biraz ısınacak. Antifrizi değiştiriyoruz. Sonrasında uğurlayacağız. Evet, yoldan geldik. Polo aracımızı ısıttık değerli dostlar. Seat Toledo aracımızı teslim ediyoruz. Akşam mesaideyiz. Aracımız ısındı. Şimdi antifrizini koyacağız. Şöyle.
Evet. Motul marka beş litre hazır antifriz. Abi. Bir yandan arabada sirkülasyon oluyor, bir yandan da değiştiriyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın akıyor arkadaşlar. En pratik değiştirme yöntemi. G on üç. G on üç arkadaşlar. Aynı şekilde bidonumuzda da G on üç onayı vardır. Geliyor. Evet, antifrizi dolduruyoruz. Birazdan uğurlayacağız arkadaşlar. Evet, aracımızın tüm işlemleri bitti. Antifrizimiz tamam. Biraz yüksek koyduk. O biraz kendini çekecek değerli dostlar. G on üç aracımızın fren sıvısı ve tüm motor yağı sıvıları, şanzıman, filtreler hepsini tek tek hallettik. Arka balata, tüm işlemlerimiz tamam. Buraya da suyu döktük. Daha önce dediğim gibi fren hidroliği akmış oraya arkadaşlar. Onu da giderdik. Aracımızı Şişli tarafına uğurluyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Formen Motors'tan saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.